Değerli izleyenler, sırada Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Van Denizi Yüzme Festivali devam ediyor. Festival çerçevesinde Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda Van Gölü Aktivistleri İşbirliği'yle Adır Adası'nda yüzme etkinliği düzenlendi. Van'da Kültür Sanat Etkinlikleri bünyesinde Antakya Medeniyetler Korosu'nun Akdamar Adası'nda konser vereceği belirtildi. Dünya şampiyonu Nevin İnce ve Avrupa üçüncüsü Edibe Yağız, antrenörleriyle birlikte Van Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Arif Özsoy'u ziyaret etti. Van'da yıllardır hayvancılıkla uğraşan besiciler Van Ticaret Borsası'nın yürütücülüğünü yaptığı Soğuk Zincir Süt Projesi sayesinde emeğinin karşılığını almaya başladı. Van Demirspor Kulübü'nde forma giyen minik hentbolcular takımlarına verdikleri destekten ötürü VEDAŞ'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Van'ın Erciş ilçesindeki öğrenci yurdunda görevli personellere yönelik yangın tatbikatı ve eğitimi gerçekleştirildi.